Herkese merhaba, ismim Sema Nur Oğuz. Çankaya Üniversitesi Siyaset Bilimi ve Uluslararası İlişkiler dördüncü sınıf öğrencisiyim. Bir dördüncü sınıf öğrencisi olarak birinci sınıftaki Sema'yı düşündüğümde onun değiştiğini görebilmek, bölüm hocalarımın vermiş olduğu eğitimle ve en önemlisi her konuda göstermiş oldukları desteklerle oldu. Bölümümden aldığım eğitim ise bana farklı fikirlere açık olabilmeyi, tartışmalara katılabilmeyi ve kendimi ifade edebilmeyi ve en önemlisi karşısında durduğum düşüncelerde tolerans seviyemi arttırabilmeyi öğretti. Tüm bunlar ise kendime olan güvenimin artmasını sağladı. Okulumuzun, e, sağlamış olduğu çift ana dal ve yan dal programları sayesinde kendi bölümümün yanı sıra mütercim tercümanlık bölümünde de eğitim alabilme şansına eriştim. E, bence üniversitemizin sağlamış olduğu en büyük avantajlardan biri herhangi bir ek ücret istemeden ya da hiçbir koşulda sahip olduğumuz bursları kesintiye uğratmadan, e, çift ana dal ve yan dal programlarında öğrencilerine yer vermesi. E, tüm bunlar düşünüldüğünde sizin de tercihiniz sadece bir üniversite değil, başarı olsun.